Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle nasıl böyle küfür sansürleri falan nasıl koyulur onu göstereceğim. Arkadaşlar, CapCut diye bir uygulamamız var. Play Store'da bulunuyor. Orada indirebilirsiniz. CapCut'a giriyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar, buradan böyle yeni projeye basıyorsunuz. Burada arkadaşlar videolarını çıkıyor. Bunu ekliyorsunuz arkadaşlar. Bir videoyu ekledikten sonra şu stok videolarda arkadaşlar basıyorsunuz. Burada böyle şeyler çıkıyor. Aşağı iniyorsunuz. Böyle sansür resimleri çıkıyor arkadaşlar. Şu alttan mesela bunu seçiyoruz. Arkadaşlar, böyle diye bir şey arkadaşlar. Mesela video yapıyorsunuz. Küfür ettiğinizde bunu koyuyorsunuz arkadaşlar. Üstüne küfürün duyulmuyor küfür arkadaşlar. Diğer videomda görüşürüz.